Yapıyoruz. Evin içi müthiş kimyasal boğuntusu. Bakalım bizleri nasıl bir tezgahlar bekleyecek. Aç. Yürü, hadi.
Düşünüyorsun değil mi? Bir daha düşün. Bütün yere insan çarpıyor. Yeter gelsin beni.
Gelsin boyunlarını keseyim hepsini. Ah bir gelseler. <laughs> O yedirdiğiniz insanlara benzemem ben.
Yer sadece Ayşe'nin gibi. Benim bir kızım da var, bir kızıma da şimdi ihtiyacım var. Bu sefer hani gelen işi ablam bana yeter.
Yani çektiğimi gördüğüm için durdurdular onları. Yoksa vav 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 karımı korkutacaktı onlar. Standart prosedür. İşte öyle değil mi Meryem?
Evet.
Çıkarmıyorlar mı karşına? Ha?
Evet.
Geçeceğiz. İşimizden biri durmadan geldi. Bunların hepsi bizim oradan. Bir faturaya ödemeye bile peşimizden gönderiyorlar bunları. Bir tanesi bütün yol boyu peşimize takıldı. En büyük, en korkuncu alttan ikinci kafenin sahibinin köpeği. Ta burada peşimizde o sürüyle. Eski evin önünde takılan, şimdi buraya takmış Antep sofrası. Ve onu köpek sürüsüyle değiştirmiş. Bir tane daha vardı onun gibi. Kuyruksuz. Bu bizim oradaki aktörlerden biri. Bu duramadı yani. Şeyde buraya çekmişler.
Ha, oradan ben geçtim.
Ne zamana kadar? Biz eve gidene kadar. Biz eve gittik mi onların işi burada bitti.
Ve apartmanın önünde toplanacaklardır. Hayvan sever sokak sokak dolaşıp bu yemleri vermiyorsa suratıma tükürün. Buyur. Bunlar hayvansever bunlar. O poşet nereden, ne var içinde? Kesinlikle parazit üreticisi bir şey var. Bundan emin. <laughs> O çete biliyor musunuz? O çetenin hastane şeyi var. Geçmişi, kağıtları, hastane çalışanı onlar, doktor falan. O suratını görüp tanıyan doğru olduğumu anlayacaktır. Fışkırtmışlar etrafa, baş döndürücü yani. İnsanlar nasıl bunun farkına varmıyor? Müthiş kokuya bak ya. Tam burada. Eski tarotçu Güneş'in oğlunun kafesi. Evet. Pes yok. Bu ağaç problem yeteri kadar ölmemiş yani. Bu yeteri kadar ölmemiş. Buraya alıştıracaklar. Şu kovuğa bak. İçinden hala kedi otu çıkıyor ya. Toprağından da. Bu bir fırtınada birisinin tepesine düşecektir ve pislik dolu göründüğü gibi.
Sana göstereyim. Yanımıza gelip oturanlardan mı benim orada? Yok. Bir tane şeyleri bak.
Bu şekilde doğa katlediliyor. Aynı şekilde buraya da saldırı var. Şu ilerideki ağaç da solmak üzere. Şu gayet sağlam gözüküyor. Var kişiler böyle otursun, tadını çıkarsın. Çöp dolu. Şuraya lağım kazısı ki burayı plaj olarak kullanıyorlar. Yok ettiği ağaçları böyle fırlatıyorlar.
Şu kafenin şeyine bakın. Ağzına bir tarafı solmuş, bir tarafı sağlam. Neden? Çünkü o tarafında hayvan ve pislikleri, parazitleri. Neden? Çünkü tam o arka taraf hayvanların tuvaleti. Neden? Çünkü bu binalara saldırı, oradaki dairelere, orayı kapma operasyonu. Buradakilerin nedeni ise yazın orası plaj. Sivrisinek sürüleri orada barınacak. Bakın daha önce çektim köpek sürülerini. Demin bir tane girişte vardı, çıkarmışlar kamerayı çıkana kadar. Fakat bu kocaman ve topal belli. Peşimizden gelenler karşıda. Ve şu yandaki kafecinin köpeği. Tüm kafecilerin ortak bu işin içinde olduğunun kanıtı. Kuruldu oraya şimdi. Bu buradan hiç gitmiyor. Nasıl oldu peşimize geldi ya. Ah, bu hayvanın hayvanı. Yolunu değiştirdi birden. Çekimde çünkü. Ve yüklenenler dolu. O ufacık kafe full. Anasını satayım. Hep bu hayvancılarla. Köşeden posta. Yani biliyor musunuz bu evin herifin evi ta yukarıda Kocadere'de. Onlarca köpek burada. Ağır basınçlı kokudan başım dönüyor ya. Bunlar bir şey değil. Bak yala babam yala. Neden? Orada iş bitirdi. Yala babam yala. Neden? Parazit dolu. Bunu çıkarıp avlanacak şimdi ağzıyla kendi. Parazitleri yakalamaya çalışacak.
Bakın, bakıyor nereye uçuyorlar. Bunların adresi burası ya. <laughs> Yavru üretimi de aralıksız devam. Bütün gün köpekler içeriye dalıp çıkarken oradaydı. Bakın, bakın nasıl avlanıyorlar.
İlan.
Bakın kendi çıkardığı parazitleri nasıl avlanıyor.
Merhume Bahriye Tosun'un 4 Ekim 2015 Pazar günü öğlen namazından önce Merkez Camii'nde sene mevlüdü okunacak.
O parazitlerin adresi burası işte. Gönderenler de belli.
Tekrar ediyorum. Merhume Bahriye Tosun'un 4 Ekim 2015 Pazar günü öğlen namazından önce Merkez Camii'nde sene mevlüdü okunacak. İlanen duyurulur.
İlla ki tam girişimize hayvanlar. Bunların hepsi başaktır. Tehditçi, küfürcü. Her taraf dolu bu milletle. Yani bu apartmanların %70'inin bu havuzda olduğuna eminim ve teker teker insanları bitirerek gerisini de kapıyorlar. Belki 160, 100, ama çoğunluk yüklenerek yüklenerek insanları bitiriyorlar onlar. Aileleri parçalıyorlar, hastalıyorlar, evlerin değerlerini düşürüyorlar, sattırtmak zorunda bırakıyorlar. O tuzağa düşmeyeceğiz, sağ ol. Neden full bu şirketlerle gelir toplanacaklar, büyü yapmaya çalışacaklar. Bunlar cadı. Yani ben artık önlem almaya çalışıyorum. Fakat karım ona saldırmışlar. Bakın evimizin önüne kaşın. O etkilenmiş parazitlerden.
<laughs> Cehennemin bir başka parçası yani işkencenin bir başka parçası. Bakın kaşınıyor, kaşınıyor, kaşınıyor. Neden? Buraya yükselecek o parazitler. İşlerini çok iyi biliyorlar bunlar. Kürklerine bunların parazit şeyleri ekiyor bunlar. Verdikleri yemler Mossad üretimi parazit yumurtası. %100 eminim. Bunların dağıttıkları yemler normal pet shop'tan değil. Bunu herkes bilsin. Bakın parazitler şimdi kaşındı, şimdi burada uçuşuyorlar. Böyle satanist bir şey bu. Hiç siz yani. Tamamen kasıtlı. Bakın bakın. Bir hayvanla bu kadar parazit nasıl olabilir? Hani bu kendini yalayıp temizliyordu falan. Hayır. Bunlar ekiyorlar, ekiyorlar kürküne. Bunun kaydını ben yayınladım. Omuzuna bakın, tamamen kelleşmiş neredeyse. Neden? O parazitlerden, sırtına falan ektikleri parazitlerden. Çoğu hayvanlar yürüyemiyor, sakat gibi. Çünkü ekiyorlar kürklerine, ekiyorlar, babam ekiyorlar. Ve hepsi GDO'lu Mossad üretimi, tamamen doğa dışı parazitler. Hepsinin ayrı bir özelliği, bir rahatsız verici şeyleri var. Hepsini tanımlayabilirim. Bunların GDO'lu aletlerinin işlevlerini şimdilik yapabilirler. Toplanıp çirkef çirkefe verip iftira, öyle bir şey yapacakları bu yani bir dahaki şey. Evime zaten polisi gönderttiler. Neden? Su atıyormuş. Bundan sonraki şeyleri o karşıma çıkıp teker teker çirkefliğini gösterip başımı belaya sokmaya çalıştırmak. Hatta sille tekme tokat girişebilir bunlar sadece bana iftira atmak için. Bu geçen günkü kul. Şimdi tam arka penceremizde toplamışlar. Çiftleştiriyorlar. Kamerayı çıkarınca hemen kayboldular. 46 P 44 24.